Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir oyuna karşı karşıya. Strateji oyunumuz e, genellikle Türkiye'de bilinmeyen bir oyun. E, herhalde ilk videosunu çeken de ben olacağım. Çünkü internette araştırdım, böyle bir oyun gözükmüyor. E, C D arşivimi araştı, yani e, baktım, bu oyunu gördüm ve bu oyuna videosunu çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu oyunun videosunu nasıl çekeceğim? Bölüm bölüm çekeceğim. Ee, bu oyunun şeyini vereceğim ben arkadaşlar.
Saudi Arabia is undoubtedly one of the most shut-out countries in the world.
Ee, kurulumunu vereceğim.
If you're not Muslim, you might want to.
Oynamak isteyenler e, başlayalım oyuna. Oyunda e, biz Amerikanız, yani Amerika'yız. E, Araplara yardım ediyoruz. Evet öyle. Evet basalım. İşte burası e, Amerika'nın
Alarm! Alarm! General Scaff rebelled!
e, kampı şu an.
Oh no! It's too late!
Buraya bir saldırı olacak gördüğünüz üzere. Çok pis saldırı, haince bir saldırı. Şimdi bize bir ekip verdiler. Bu ekiple ee, oraya gidip oradaki V I P'yi kurtaracağız. Şef B I mı ne, öyle bir şey var orada. King. Onu oradan kurtaracağız, alacağız, getireceğiz. Şu tankın benzini bitmek üzere. Bunu şununla değiştireceğiz. Şurada bir tank var. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi düşmanlar gelecek buradan. Bunlar hemen yatıttıralım. Nişan alsınlar iyice. Şöyle arkadaşlar. Lan bir vuramadınız lan. Heh, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bunların hepsi oraya gitsin. Şöyle.
Şöyle hepsi oraya ulaşsın. Bunlar mermisi falan bitmek üzere zaten. Bunu şununla değiştireceğiz. İşte oyunun ilk başında öğretiyor böyle ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. İndik arkadaşlar bundan. Buna binsinler. Bunlar da burada pusu kursunlar. Bunlar gitsinler. Bu da gitsin. Cebi yerleştirelim. Bu da gelsin. Siz de gelin. Çünkü düşman var burada. Gelin şöyle abicim. Gel şöyle. Gel gel gel. Oo, ne yaptın lan sen? Sen şunu kapatma oğlum. Dur, yok, bu açık kalsın. Şunları kapat bir. Boş harcamayalım. Bu şuraya girsin. Bu da şöyle dursun. Diğeri de bu tarafa doğru dursun. Sen git abicim şuraya. Evet abim. Hadi abim. Sen de gir şu eve. Siz de şuraya gelin. Şimdi Amerika Amerikalıları görünce Amerikans diyecek, şey yapacak. İşte bizi şaşıracak bizi görünce. Tabi bu ilk yardımımız. Bunlar barış barış olacak yani bunlara yardım ettiğimizde. Bunlarla barış olacak. Siz buraya pusun bir abicim. Şöyle. Şimdi helikopter gelecek arkadaşlar bunları almaya. Ama sözde gelecek yani. Gelecek de gelecek. Geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ama gelirken işte üç dakikaya burada diyor. Gelirken çok kötü şeyler oluyor. Şimdi gösterecek arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere düşman tankları, şeyleri indirdiler arkadaşlar. Helikopter diye bir şey yok şu an ortada. O yüzden biz yani arabalarla gideceğiz. Hadi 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 tamam. Şimdi bir sürü düşman gelecek buraya. Hadi. Siz çıkın yavaş yavaş yola. Sen de çık abim. Şöyle. Abim sen şöyle gel. Şöyle şu.
Ney durmuyor? Duruyor, dersler de duruyor, merak etme.
Vehicles on the way. Yes, sir. M one one three, reporting in. Got it, sir. Repair this one. Roger. Repair.
Evet arkadaşlar, şimdi oradan gidelim. Yavaş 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 yavaş. Hadi arkadaşlar, biraz acele edelim. Tanklar falan geldi şu an buradan, çok kötü bir durumla karşılaştık. Şöyle göstereyim. Roketlisinden tut şeyinden. Siz burada pusun arkadaşlar. Şöyle buraya güvenlik çemberi yapalım.
Roger. Where to go, sir?
Sen de şöyle gel abim. Bu arada abim abim diyorum da abim niye diyorum ben de anlamadım. Boş verin. Ee, şu bizi şey yapabilir. Dikkat etmemiz lazım. Sen gel abim şöyle.
Moving in, sir. Yes, sir. Where to go,
Gel abim, gel gel gel.
Sir.
Siz de gelin abim. Şurada bir tank çıkacak zaten, ondan sinir oldum ben. Patlattı bir ara bizi. Gülüyor bir de, bakın arkadaşlar. General Mahmut. Mahmut arkadaşlar gelin. Mahmut arkadaşlar, yani Mahmut. Yani Mahmut. Evet Mahmut. Yani düşünebiliyor musunuz Mahmut ya?
I S D is under attack.
Şimdi iki tane adam getirebilirsin diyor. Getireceğim de zaten, merak etmeyin. Evet gelin arkadaşlar, siz gelin gelin gelin. Hiç korkmayın ya. Olabilir ama gerçekten zor arkadaşlar bunu yapmak. Ben yani tecrübeli olduğum için kolayca yaptım. Bunu gerçekten yapması zor. Ee, bu oyunu Türkçeleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani oyunu hem Türkçe oynayın zevki olur. Çünkü Türkçesi yok. Ee, bir tek telsizleri, yani şunu falan Türkçe yapabiliriz ama bir tek telsizleri Türkçe yapamam arkadaşlar. İlk bölüm yani e, Warfare'yi e, bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Herkes tanısın. Bu bölümü nasıl oynanacağını, bu bölümü nasıl yaparız, bu bölüm nasıl olur falan gibisinden tek tek göstereceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.